Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'te nasıl elmas kasıyorum bunu göstermeye çalışacağım. Birçok arkadaşımız birçok soru sormuş bunun için. Bunun için gençler bol bol yumurta açmamız lazım. Yani bol bol coin kasmamız lazım. İşiniz varsa da nasıl AFK coin kasacağınızı zaten göstermiştim arkadaşlar. İzlemediyseniz önce onu izleyin, sonra bunu izlersiniz. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi yumurta açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Artık sadece iyi petleri göstereceğim. Diğerlerini göstermeyeceğim. Bir adet M2 prototype çatlattık. Bir adet daha çatlattım arkadaşlar. 10 milyondan sonra bir tane daha çıktı. Ve M6 prototype çatlattık arkadaşlar. 114 milyona geldik ve M2 prototype çatlattım. Of, 99 milyon kala arkadaşlar M6 Golden Prototype çatlattık. Şimdi gençler paramız bitti. Petlerimizi fuse'leyeceğiz. Bu arada zaten fuse taktiklerini göstermiştim sizlere arkadaşlar. Şu anda ne yapıyorum? En kötü petlerden başladım fuse'lemeye, en iyi petlere doğru gideceğim. Legendary yapmaya çalışacağım. Şimdi Legendary yapıyorum arkadaşlar. İki tane computer'ım vardı. İki tane de robot koydum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Rainbow Legendary kedimiz geldi. Başka PC kalmadığı için ne yapıyorum arkadaşlar? 7 tane robot koyuyorum. Yine Legendary geldi. 7 tane robot koyarsanız Rainbow tabii ki. Rainbow kedi elde ediyorsunuz arkadaşlar bu arada. Hemen tekrardan yapıyorum. Bakın gene geldi. Bunun bir şeyi yok arkadaşlar. %100 geliyor. Geriye robotum kalmadığı için tabii ki arkadaşlar bu golden'ları yapıyorum. Golden'ları birleştirince de golden kedi geliyor. Şimdi golden robotlara geçtim arkadaşlar. 3 tanesini birleştirince ya işte golden PC veriyor ya da rainbow veriyor bazen şanslıysanız. Bazen rainbow robot veriyor. Değişiyor yani. Şimdi golden legendary'leri birleştireceğim. 4 tanesini birleştirirsem zaten direkt rainbow veriyor. Şimdi tüm petlerimizi birleştirdik. İyi petlere sahip olduk arkadaşlar. Şimdi geldi bunları satmaya. Hem AFK chest kasılacağım hem de arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi müşteriler gelecek. Oyuncular yani gelecek. Ben de onlara satacağım. Şimdi bu bir tane istiyordu galiba. Bakalım ne kadar koydu. Tamam, 1700 koydu. Yani 1 milyon 700 koydu. Bir tane istiyor, sattım. Tanesini 1 milyon 700'den satıyorum şu anda. Biraz ucuz satıyorum hızlı gitsin diye. Çünkü videoyu çok uzatmak <laughs> istemiyorum. Şimdi yeni bir oyuncu daha geldi. O da pet almak istiyor arkadaşlar. Evet, benim petleri gördü, çok şaşırdı. Wow yapıyor. Nice team, güzel takım dedi. Evet, güzel takım yani hakikaten de. Ben de bir tane istiyorum ama yapması çok zor dedi. Neyse, trade'leşiyoruz arkadaşlar şimdi. İki tane alıyor bu. 3 milyon 400 veriyor tabii ki doğal olarak.
Şimdi buradan da para kazandık. Yani gem kazandık. Yine başka bir oyuncu daha geldi arkadaşlar. Bunları tabii ki iki tane, bir tane, iki tane, bir tane böyle az az satıyorum. Biraz sıkıcı olabilir. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yarım saatte hepsini satarsınız. Çok pahalıya satmazsanız yani. Çünkü niye böyle az az gidiyor arkadaşlar? Bir de şöyle bir durum var. Artık 1 milyon 600'e düşürdüm. Çünkü bayağı beklemek zorundaydım. Daha çok hemen gelsin alsınlar diye. Biraz daha düşürdüm fiyatını. Artık herkes de var arkadaşlar. Yani oyun çok uzadı yani. Yeni güncellemede yumurta gelmediği için herkes de var. O yüzden satması zorlaştı biraz. Şimdi yeni bir alıcımız daha geldi arkadaşlar. Bu normal M6 istiyor. Şunu istiyor. 8 milyona satıyorum bunu. Bakalım verecek mi? Evet, verdi. Bunu da alıyoruz. 8 milyon gemimiz daha olacak arkadaşlar. Ve 538 milyona ulaşacağız. Yeni bir alıcı daha geldi arkadaşlar. Buna da hemen petini satalım. 1 milyon 600'den satıyorum artık tabii ki hızlı gitsin diye. 1 milyon 700 koydu. <laughs> Yanlış koydu galiba. Bekleyelim. Tamam, düzeltti. Bunu da alalım hemen. Ve 540 milyona ulaştık. Yine başka bir oyuncu ve yine Rainbow Kedi satıyorum arkadaşlar. 1 milyon 600'den gene. 1 milyon daha 600 daha aldığımız zaman böyle biriktire biriktire çoğaltacağız yani elmaslarımızı. Şimdi bir arkadaşımız daha geldi. Bu sefer Türk bir arkadaş geldi arkadaşlar satın almaya. Hemen ona da 1 milyon 600'den satıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ayrım yok. Video çekiyorum <laughs> çünkü. Yeni bir oyuncu daha geldi arkadaşlar. Hemen buna da iki tane birden satıyorum. Bu güzel oldu. 3 milyon 200 daha kasamıza koyacağız. Evet, 3 milyon 200 daha geldi arkadaşlar. 549 milyona ulaştık şu anda. Evet, yeni bir oyuncumuz daha geldi. Buna da bir tane satacağım. Bir tane bir tane alıyorlar. Vallahi sinir oldum <laughs> şu anda. Toplu alsalar. Evet, 160'a bastı, bir de ready'ye bastı. Çok akıllıca. Bakalım scamci mi acaba? Soru işareti yazalım bakalım. Yazdım, değiştirdi arkadaşlar. Yanlış görmüş. 1 milyon 600 yazdı sonra. Şimdi yeni bir oyuncumuz daha var. Hemen ona da bir tane satalım. Hadi çabuk çabuk, işimiz var ya. 1 milyon 500 yazdı bu da. Tamam, düzeltti. Bunu da alıyorum. Ve 552 milyon olduk arkadaşlar. 552 milyona ulaştık. Yine yeni bir oyuncu ve yeni bir Rainbow kedi satacağız arkadaşlar. Hi mı diyor, ne diyor bu ya? Tamam, 1 milyon 600'ü koydu. Hemen alalım. Koyduysa hemen alın. Konuşmaya <laughs> devam etmeyin hiç. Tamam, bu gitti. Diğeri de trade istiyor. Hemen ona da bakacağız. Bu kaç tane istiyordu? Bir tane koyalım ben. Parayı değiştirirse biz de şeyi değiştiririz. Sıkıntı yok. Tamam, bir tane istiyormuş. Hemen bunu da alalım. Ve 555 milyon geme ulaşacağız arkadaşlar. 555 milyon.
Yeni bir oyuncumuz daha geldi. Bu da bir tane istiyor. Neyse attı, artık bitirdim, az kaldı yani. 2 tane kalıyor geriye. Hemen bunu satalım arkadaşlar. 1 milyon 600. Daha indirim yapmıyorum. Yeter çünkü 1 milyon 600 zaten benden daha ucuz satan yok şu anda. O yüzden bana geliyorlar <laughs> sürekli. Şimdi hemen diğer arkadaş da bir tane istiyordu. Ben hemen ona da bir tane vereyim 1 milyon 600'den. Mythic'leri satmak zor arkadaşlar biraz. Bu arkadaş da bir tane Rainbow istemişti. Bunu da verelim ve böylece bitirelim arkadaşlar Rainbow kedileri. Kediler çok çabuk satılıyor ama dediğim gibi düzgün bir fiyata satın. Çok pahalı satarsanız gitmez. Şimdi bir oyuncu geldi arkadaşlar. 5 milyona satıyordum normalleri. 4'e düşürdüm daha çabuk gitsin diye. 4 milyona Mythic satıyorum. M2 tabii ki. M6'yı 8 milyona satmıştık çünkü. Bunu da alırsak 568 milyona ulaşacağız arkadaşlar. 568 milyon. Evet, sonunda Golden M6'yı satabiliyorum arkadaşlar. Bir oyuncu buldum, almak istedi. 15 milyona satıyorum. Bayağı düşürdüm fiyatını artık. Satılsın bir zahmet. 15 milyona satıyoruz arkadaşlar. İyi mi, ucuz mu, pahalı mı bilmiyorum ama bu fiyatlardan görmüş olduğunuz gibi gidiyor. Evet, adam arkadaşlar şeyi sordu. Başka elinde en çatı düzgün var mı dedi. Ben de zaten bir tane topu topu çıkarttım. Onu da satıyorum dedim. Öyle öyle sattık işte bunu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tam 583 milyona ulaştım. AFK kaldığım için tabii ki bir 27 milyonda coin hem de üretmiş oldum. Yani kazanmış oldum. Bunların da aslında yumurta açsam belki şöyle bir 600 milyona tamamlayabiliriz ama artık yoruldum <laughs> arkadaşlar. Videoyu editleyip yükleyeyim. Siz de böylece nasıl gem kasmış olduğumu görün. Galiba 520 milyon veya 25 milyonumuz vardı. Üstüne 60 milyona yakın eklemiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi bir günde, bir saatte, bir gece AFK ile 60 milyon gem kasmış olduk arkadaşlar. Siz de böylece rahat bir şekilde gem kasabilirsiniz. Yapmanız gereken şey AFK kalmak, güzel pet açmak ve satmak. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.